Merhaba. Bu videoda sizlere e-ticaret sitenizin tasarımını ve kullanıcı deneyimini artıracak, dolaylı da olsa satışlara etkisi olabilecek birkaç ipucu paylaşacağım. Sepet özelleştirmeleri. E-ticaret sitesinde sepetinizin veya sepet sayfanızın temiz, anlaşılır olması kullanıcı deneyimi açısından gerçekten çok önemli bir konudur. Kullanıcıların deneyimlerini biraz olsun arttırmak için bu alanda da özelleştirmeler yapılabilir. bir. Sepete veya sepet sayfasına tamamlayıcı ürünler ekleyerek ekstra ürün satışı yapabilirsiniz. Bu kısım abartılmamalı. iki. Sepet kısmındaki avantajlı ifadeler net bir şekilde belirtilmeli. Sepette, kategoride, ikinci üründe indirim ve benzeri. üç. Sepetteki ürünleri WhatsApp'a aktarma. dört. Ücretsiz kargo için kullanıcıların ne kadarlık daha alışveriş yapmaları gerektiğini gösteren bir bar. beş. Süreç ilerleme barı, motivasyon amaçlı. Bu bar şu şekilde çalışabilir. Kişi siteye girdiğinde barın yüzde beşlik kısmı, sepete ürün eklediğinde yüzde kırklık kısmı, adres ve ödeme bilgilerini girdiğinde yüzde seksenlik kısmı, ödemeyi tamamladığında yüzde yüzlük kısmı tamamlanmış olarak gösterilebilir. Eğer bu konu ilginizi çektiyse videonun tamamına kanalımdan ulaşabilirsiniz.